İstiyor musunuz? Mutlu olmak istemeyen birisi var mı? Mümkün değil. Bütün bu dünyadaki insanlara eğer beyinde bir özür olmazsa bu soruyu sorarsan herkes mutlu olmak istiyor. Nasrettin Hoca'nın güzel bir fıkrasıyla başlamak istiyorum. Nasrettin Hoca köyün ortasında bir şey arıyor. Komşu ahali bakıyor, bir şey arıyor Nasrettin Hoca. Komşular diyordu ki hoca sen neyi arıyorsun? Anahtarımı kaybettim, anahtarımı arıyorum diyor. Mutluluk anahtarımı kaybettim. Evin anahtarını demeyeyim. Hoca anahtarı nerede düşürdün? Ahırda. Peki ahırda düşürdüğün anahtarı köyün meydanın ortasında ne diye arıyorsun? Ahır karanlık, burası aydınlık. Dikkat edin. İnsanı yoktan var eden Allah. Bütün bu kainatı sizler için yaratmış. Belki çoğunuz diyebilir, ya kardeşim 100 milyar ok yıldızlar kimse yok, hayatta yok. Bana ne işim var orada? Her gece oralara gidiyorsunuz, her gece. Her gece rüya görüyorsunuz. Çoğunuz oralara gidiyor ve geliyorsunuz. Ama bir fark var. Işık duvarından bu aleme geçerken Allah Teala nefsindeki o bilgilerin çoğunu alıyor. Ne kadara müsaade ederse o kadarını hatırlıyorsunuz. Öyleyse sevgili kardeşlerim, bütün kainat sizler için yaratmış. Siz kim içinsiniz? İnsan kim için yaratılmış? İnsan da Allah için yaratılmış sevgili kardeşlerim. Bakara suresinin 156. ayet-i kerimesinde اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Bu ayeti hatırlarsınız. Ölüler toprağa götürüleceği sırada sela verirken bu ayeti okuyorlar bizim muhterem din adamlarımız. Size bir şey söylemek istiyorum. Bir çamaşır makinesi, bir bulaşık makinesi, herhangi bir elektronik cihazı aldığınız zaman açarken kutusunu üzerinde bir kitapçık var. Kullanma kılavuzu. O kullanma kılavuzu nedir? O kullanma kılavuzunu okumadan bu cihazı çalıştırmayınız diyor. Öyle değil mi? Sevgili kardeşlerim, insanın kullanma kılavuzu Kur'an'dır.
Dikkat edin. Biz insanı çöpe, yani mezara götürürken onu okuyoruz. Yani kullanma kılavuzu Mehmet Akif Ersoy Hazretleri söylüyor. Bu Kur'an ne mezarlıkların kitabıdır ne de fal bakmanın kitabıdır. Bu Kur'an insanın hayat kitabıdır. Mutluluk kitabıdır. Mutluluk reçetesidir. Mutluluk davetiyesidir ve mutluluk garantisidir sevgili kardeşlerim. Ben Kur'an okuyorum. Araplar da okuyor. Niye birbirinin kafasına sıkıyorlar? Öyleyse sevgili kardeşlerim, bu kalp açılmadan İslam'ın yaşama maali kalptir. Resulullah şöyle buyuruyor. Öyle insanlar var ki Kur'an okurlar ama Kur'an onlardan nefret eder. Öyle insanlar var ki namaz kılarlar ama namaz onlardan nefret eder. Öyle insanlar var ki oruç tutarlar, oruç onlardan nefret eder. Kim bunlar ya Resulullah? Kalıpla yapanlar. Kalpten değil. Kalpten olmayıp, hani Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ya, ibadetler kalıpla olsa size bir fayda sağlamaz. Üçüncüsü, takva sahibi kılıyor. Takva sahibi kılıyor. O çocuk nerede ya? Enfal suresinin, Rum suresinin 31. ayet-i kerimesi. Ruhunu Allah'a ulaştırmayı dileyenler takva sahibidir. Takva sahibi ne demektir? Takva sahibi kişiyi cennete götürecek olan mefhumdur. Bir belgedir sevgili kardeşlerim. Bir insan takva sahibi olmasa asla cennete gidemez. Çünkü cennet ayet-i kerimelerin sonuna baktığımız zaman şöyle der. Cennet takva sahiplerine hazırlanmıştır. Takva sahibi olmayan bir insan asla cennete giremez. Öyleyse üçüncü mükafat, Allah bizi takva sahibi kılıyor. Dördüncü mükafat ne? Ne demiştim? Kalp açılacak. Kalp açılmadıktan sonra dini yaşayamazsınız. Kalbimiz kapalı mı hocam? Evet, herkes kalbi kapalı olarak dünyaya gelir. Muhammed Suresinin 24. ayet-i kerimesinde bakın ne diyor Allah Teala? Muhammed 24. <laughs> Benim pilim bitti. <laughs> Etmezler mi? Yoksa daha kalpleri kilitli midir? İslam dünyası bugün İslam'ı yaşamamasının sebebi, namazı, orucu, bütün ibadetleri ona fayda vermemesinin sebebi kalbi kilitlidir sevgili kardeşlerim. Bir sürahi tersinden suyun altında tutarsanız buna su girer mi? Asla giremez. İşte bugün kalpten ruhunu Allah'a ulaştırmayı dileyenler, Allah onların kalbinin kilidini açtı. Dilemezsem açmaz mı? Dilemezsen açmazsın. Üstelik gözlerine, kulaklarına ve kalbine Allah Teala ne yapıyor? Engel koyuyor. Ömür boyu şeytanın kucağında mutluluk ararsın ve asla bulamazsın. Gitgide, bakın dikkat edin. Yaşlılarımız yaşlanınca bunuyorlar. İslam'da bunak yok. Neden? Çünkü kalbi kapalı yıllarca ibadet yaptı ama sadrına bir şifa vermez. Bugün sizler sevgili kardeşlerim, yaşı ne olursa olsun bir dilek, kalpten ruhunuzu sahibine Allah'a ulaştırmayı diliyor musunuz?
Evet.
Kalpten mi dilden mi? İkinci bakın bu bitti. Birinci adım bu. Bir dilek. Kalpten ruhunuzu sahibine ulaştırmayı dileyeceksiniz. Alacağınız birinci şey rahmet bir. İkinci şey Allah Teala bütün günahlarınızı örtüyor. Üçüncü şey Allah sizi takva sahibi kılıyor. Cennetin birinci katı size hibe ediyor. Dördüncü şey o güne kadar işlediğiniz bütün günahlarınızı örtüyor, sıfırlıyor. Beşinci şey dışarıda şeytan düşmanınız, içeride nefsiniz. Sizinle şeytan arasına bir bariyer koyuyor, engel koyuyor. Şeytanın sizi bir süreliğine rahatsız etmesini Allah Teala önlüyor. Bir dilek, beş müjde. Şu an dışarıdan geldiniz. Ama sevgili kardeşler dikkat edin. Bir kalbi dilek eğer gerçekten buradan dilemişseniz birinci kat cennet. Birinci kat cennet. Taş attınız, kolunuz yorulmadı. Henüz ibadet yapmadınız. Bundan sonra ibadet Allah'ın sözü size var. Ben ibadetleri size sevdireceğim diyor. Yanlış yerde top koşturuyorsunuz. İbadetleri, namazı, orucu, zekatı, zikri, bütün ibadetleri size sevdirecek olan kim? Allah. Sözü var. Kim bana emanetimi, ruhumu ulaştırmayı dilerse ona bütün ibadetleri ben kolaylaştıracağım. Üstelik Allah diyor ki ben yapacağım, siz yapmayacaksınız. Ben şu anda diyorum kalpten ruhunu Allah'a ulaştırmayı dile ve tövbeni yap.
Kalpten dilemişseniz sizin namaz kılmamanız imkansız. Kalpten dilemişseniz sizin oruç tutmamanız imkansız. Ve Allah söz vermiş sevgili kardeşlerim. Oruç tutacaksınız ama acıkmayacaksınız. Susatmayacak sizi Allah. Ve namazdan, yani iftardan 5 dakika önce de size verecek. Ah sevgili kardeşlerim, o ne kadar sizi bir seviyor bir bilseydiniz. Ne kadar sizi bir seviyor. Ne kadar seviyor. Bakın bir dilek. Cennet cennet, bakın bir tek dilek. Dolayısıyla bakın Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ne diyor? Ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada. Her birisi bir sevdada ama bana Allah'ım gerek. Ben Allah'ımı istiyorum.